Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minh fehuve radd. Kim dinimizde ondan olmayan bir şey icat ederse o reddir, yani kabul edilmez. Hadis gayet açıktır. Dinimizden olmayan bir şey icat ederse, yani dinin kurallarına ters düşüyorsa, muhalif ise o şey reddir, bid'attır. Dinimizin kurallarına uygun ise o reddedilmez, kabul edilir. Zira İmam Müslim'in rivayet ettiği Sahih adlı kitabında Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şunu bildiriyor. Hadisin manasını okuyayım. Kim İslam'da iyi bir iş başlatırsa onun sevabı ve ondan sonra o işe uyanların sevabı da kendisine yazılır. Hiçbir şekilde onların sevabı kendisinden eksiltilmez. Kim de İslam'da kötü bir iş başlatırsa onun günahı ve ondan sonra o kötü işe uyanların günahı da kendisine yazılır. Hiçbir şekilde onların günahı kendisinden eksiltilmez.